Enformasyonla anlatı birbirine taban tabana zıttır. Ama sosyal medyadaki storyler, hikayeler. Hocam bunlar ne? Bunlar anlatı değil mi? Hikaye değil mi? Boşluğu doldurabilir mi? Çoğuna göre dolduramaz. Çünkü onlar enformasyon artı görüntülerden ibarettir. Çünkü onlar belleğin bize sunduğu hafızamızın ve günlük hayatımızdaki yaşadığımız anlık bilincimizin onlarla birleşmesinden ortaya çıkan, çocukluğumuzun, gençliğimizin her ne yaşıyorsak, belleğimizde biriken o imgesel akışta olan o hikayedeki, anlatıdaki özü ve imgeyi aslında bir yönüyle de o sihri ve büyüyü, orayı tırnak içinde söylüyorum, taşımazlar. Onun için o paylaşımlarda mesela bazen çok dramatik paylaşımlar, bakıyorsunuz hikayeler paylaşılıyor. Çok trajedik hikayeler paylaşılıyor. Ama
Geçiyor ve gidiyor değil mi hocam? Mesela trajedi. Evet, üzülüyoruz ama yani 10 saniye sonra kendimizi mesela İskender kebaba ağzımızın suyu akarken buluyoruz mesela.
ve gülüyoruz kahkaha atarak. Acaba o hikaye, o anlatı gerçekten bizi etkilese dünyamız ne olurdu? Yani demek ki bu like ve şok kültüründeki, sosyal medya platformlarındaki hikayeleri, storyleri kastediyorum. O etkinin ya değiştiği ya dönüştüğünü bugün olgusal olarak zaten yaşıyoruz. Kabul
Çözüme giden bir yol olarak ne diyorsunuz? Biz burada ben Murat Çelik'in cümlelerini merak ediyorum. Böyle kapatalım.
Vakti bol olanlardan olmaya çalışıp anlatılar oluşturmaya çalışmak. Bu şiirle olur, sinemayla olur, kısa filmle olur, edebiyatla.